Evet, yeni bir savunma sanayi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yeni tip mayın avlama gemisi M H V elli beşten bahsedeceğiz. Yeni tip mayın avlama gemisi nedir? Genel ve teknik özellikleri nedir? Bu mayın avlama gemileri nasıl çalışıyor? Farkları neler ve bunun gibi birçok özelliklerden daha bahsedeceğiz. Bu ve benzeri videolara daha sık karşılaşmak için abone olabilir, beğenebilir ve hype'layabilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi, sorularınızı ve yorumlarınızı da ve merak ettiklerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni tip mayın avlama gemisinin nasıl çalıştığından ve ayrıntılarından bahsetmeden önce öncelikle genel özelliklerinden bahsedelim. Görevleri deniz tabanı ve demirli mayınları tespit etmek, tanımlamak ve imha etmek, uzaktan kumandalı sualtı aracı ile mayınları imha etmek ki bundan az sonra bahsedeceğiz. Dalgıç operasyonları ile mayınları imha etmek, gözetim ve istihbarat, devriye görevleri, deniz yatağı, enkaz ve boru hatlarının incelenmesi gibi geniş bir görev tanımı var. Tam boyu elli beş virgül üç metre. Evet, bazı kaynaklarda seksen metre diye geçiyor ancak M H V elli beşin teknik özelliklerinde ve kataloğunda elli beş metre diye geçiyor. Hatta bazı kaynaklarda işte seksen metre diyor, altında teknik özellik elli beş metre diyor. Böyle acayip iddialar da var. Ancak teknik özellik katalogda yazılan ve resmi sitede de yazılan elli beş virgül üç metre. Genişlik dokuz virgül yetmiş beş, draft yani su çekimi yani geminin su altında kalan kısmı iki virgül kırk beş metre. Hızı on dört knot ki bu da bu da yaklaşık olarak yirmi beş virgül dokuz yüz yirmi sekiz kilometre bölü saat, yani yaklaşık olarak yirmi altı kilometre bölü saate denk geliyor. Maksimum hızı yani yaklaşık olarak yirmi altı kilometre bölü saat ki bu yavaş değil mi diye soracak olabilirsiniz haklı olarak. Evet, yavaş, ancak bu mayın avlama gemisinde normal bir durum. Çünkü mayın avlama gemilerinde amaç tespit edilmeden gizli bir şekilde mayınların aranması, bulunması ve imha edilmesi ve bunların hepsinin tespit edilmeden ve sessizce yapılması. Yani en azından imhaya kadarki aşamanın sessiz yapılması. Zaten dikkat edileceği üzere bu geminin üstünde çok fazla silah da yok. Ayrıca tekne malzemesi non-manyetik çelik, yani amanyetik çelik, üst yapı malzemesi de non-manyetik çelik, yani manyetik olmayan ve radarlarda tespit edilmesi zor olan manyetik özelliği özel işlemler aracılığıyla kaybettirilmiş çelik malzeme kullanılıyor. Tam yüklü deplasmanda da altı yüz elli ton, yani yine oldukça küçük bir gemi olduğunu söyleyebiliriz. Görece diğer gemilere göre, yani tüm bu özellikleri birleştirdiğimizde bu gemi radarlarda tespit edilmeden, fark edilmeden, herhangi bir çatışmaya girmeden bir bölgedeki mayınların tespit edilmesi ve imha edilmesi amacıyla geliştirilen bir gemi ki bunun nasıl yapıldığını az sonra bahsedeceğiz. Ki bu tespit ve imhayı da insansız deniz araçlarıyla, insansız sualtı ve su üstü deniz araçlarıyla ve tek kullanımlık mobil mayın imha şarjıyla yapıyor. Yani mayınların imhasını da tek kullanımlık mobil imha şarjıyla yapıyor. Aynı zamanda mayınların tespit edilmesinde ve aramasında da yine aynı şekilde insansız deniz araçları kullanıyor. Yani teknik özelliklerinin bu şekilde olması görev tanımı ile ilgili bir durum. Personel sayısı kırk üç ki bu değişebilir tabii ki. Seyir siyası ise bin beş yüz deniz mili ki bu da iki bin yedi yüz yetmiş sekiz kilometreye denk geliyor. Yani yaklaşık olarak iki bin sekiz yüz kilometre diyebiliriz.
Klası da donanmadaki birçok gemi gibi Türk Lloyd'u tabii ki. Peki bu gemideki silahlar neler? Yani olası bir çatışma durumunda bu gemi kendini nasıl savunacak? Evet, amacı çatışmak değil ancak amaç mayınların tespiti ve imhası, yani mayın avlama. Ancak diyelim oldu da bir çatışma durumunda olduğunda kendini nasıl koruyacak? Bunun için bir adet otuz milimetrelik stabilize top sistemi olduğu söyleniyor. Tabii bu stabilize top sistemi nedir bu yazmıyor ancak büyük ihtimalle Aselsan Smash stabilize top sistemi olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü bu donanmada çok yaygın olarak kullanılıyor ve otuz milimetre dediğine göre yani otuz beş milimetrelik Gökdeniz olamaz yani haliyle. Zaten Gökdeniz bu gemiye biraz fazla kaçar. Yani biraz büyük gelebilir. Haliyle Gökdeniz olması pek mümkün gözükmüyor. Zaten otuz beş milimetre diyor. Aselsan Stop olması da düşük ihtimal. Yani çünkü bu da yirmi beş milimetre. Evet, Aselsan Stop da donanmada yaygın olarak kullanılıyor. Ancak bu da yirmi beş milimetrelik bir silah. Haliyle otuz milimetrelik uzaktan komutalı stabilize top sistemi olduğuna göre bu büyük ihtimalle Aselsan Smash uzaktan komutalı top sistemi olması çok yüksek ihtimal. Ki bunun da işte özellikleri uzaktan komuta, otomatik hedef tespit ve takibi, hassas stabilizasyon gibi özellikleri var. Geliştirilmiş kullanıcı arayüzü, otomatik balistik uygulama vesaire. Aynı zamanda dediğimiz gibi donanmada yaygın olarak kullanılıyor. Asimetrik çatışmalar, kıyı güvenliği, sabit bölgesel koruma gibi uygulamaları var ve dediğimiz gibi donanmada yaygın olarak kullanılıyor. Yani deniz karakol botları, sahil güvenlik botları, savaş gemileri ve çıkartma gemileri gibi donanmada yaygın olarak kullanılıyor. O yüzden büyük ihtimalle bu gemideki bir milimetrelik, otuz milimetrelik bir tane otuz milimetrelik stabilize top sistemi çok yüksek ihtimalle Aselsan Smash stabilize top sistemi olması çok yüksek ihtimal ki onun da teknik özellikleri şekilde görüldüğü üzere. Bunun dışında gemide iki adet on iki virgül yedi milimetrelik makineli tüfek olduğu söyleniyor ki iki adet on iki virgül yedi milimetre diyor. Yani büyük ihtimalle bu on iki virgül yedi de Aselsan Stamp L olması çok yüksek ihtimal. Çünkü bu da hem on iki virgül yedi milimetre hem uzaktan komutalı bir makineli tüfek sistemi hem de donanmada yaygın olarak kullanılıyor. Yani mayın avlama gemisindeki silah sistemi on iki virgül yedi milimetrelik otomatik makineli tüfek sistemi çok büyük ihtimalle bu. Ve onun da işte uzaktan komuta yeteneği, otomatik hedef tespit takibi gibi özellikleri var. Aynı zamanda işte dediğimiz gibi uygulamaları asimetrik çatışma, sabit bölgesel koruma vesaire. Platformlar dediğimiz gibi yine deniz karakol botu, sahil güvenlik botu, savaş ve çıkarma gemileri gibi yine donanma ağırlıklı olarak kullanılıyor. Taret birimleri iki yüz kilogram, silah on iki virgül yedi milimetrelik makineli tüfek. Bunun dışında yedi altmış ikilik makineli tüfek, kırk milimetre bomba atar vesaire de var. Yükseliş eksen hareketi, işte yan eksen hareketi gibi ayrıntılı teknik özellikler de bu şekilde. Aynı zamanda gece gündüz zorlu hava şartlarında ve çevre koşullarında etkin kullanım gibi özellikleri var ki bu zorlu hava şartı dediği işte büyük ihtimalle deniz durumu dört beş falan o tarz bir şey olabilir. Ancak deniz durumu kaç oldu o standart yazılmamış. on iki virgül yedi milimetrelik makineli tüfekte de işte iki yüz adet standart mühimmat var. Ayrıca tabii ki ek mühimmat da elde edilebilir. Bunun dışında işte kolay bakım onarım, farklı silah tipleriyle kullanabilme, gece gündüz harekat, e, Ve gece gündüz kullanılabilmesi özellikle çok önemli tabii ki. Çünkü bu mayın avlama gemileri genelde geceleyin de yaygın olarak kullanılıyorlar. Yani evet gündüz de kullanılıyor ancak özellikle tespit edilmemek açısından geceleyin de yaygın olarak kullanılıyorlar. O yüzden gece gündüz olması oldukça önemli. Bunun dışında işte radar kesanını azaltmak, işte acil durumlarda manuel kumanda, farklı silah tipleri, radardan bildirilen konumu otomatik yönlenme gibi ayrıntılı özellikleri de şekilde görüldüğü üzere. Yani mayın avlama gemisinde iki adet Stamp L uzaktan komutalı silah sisteminin olması çok yüksek ihtimal. Aynı zamanda bir adet de otuz milimetre uzaktan komutalı stabilize top sisteminin olması dediğimiz gibi yine oldukça yüksek bir ihtimal. Peki geminin mayınları araması ve tespit etmesi ve imha etmesi nasıl oluyor? Bundan da bahsedelim. Bunun için tabii ki gemide ilk başta mayının tespit edilmesi için gövdeye monteli sonarın veya radar sistemlerinin yardımıyla, ama tabii ki çok yüksek ihtimalle gövdeye monteli sonar aracılığıyla tespit edilecek. Radar sistemleri diğer gemilerin tespit edilmesi amacıyla var. Sonarsa yani karineye monteli sonarsa ki karinada işte suyun altında kalan kısmına deniyor. Karineye montede işte gemilerin ön tarafında, genelde ön alt tarafında oluyor. Yani pruvanın altında oluyor. Pruvanın alt kısmında karineye monteli sonarlar bulunuyor genelde ki donanmada yine yaygın olarak kullanılıyor. O yüzden de karineye monteli sonar deniyor. Ki şeklinden de anlaşılacağı üzere şekilde gözüken sonar sistemi Aselsan üretimi Fersah karineye monteli sonar sistemi ki bu gemide de büyük ihtimalle Fersah karineye monteli sonar kullanılacak diye tahmin ediyoruz. Çünkü çok yaygın kullanılıyor donanmada. Tabi bu da tam net olmadığı için Fersah olduğunu tahmin ediyoruz. Ancak bunun dışında başka bir sonar sistemi de olabilir. Çünkü sadece karineye monteli sonar olacak deniyor ki Fersah'ın da ayrıntılı teknik özellikleri şekilde görüldüğü üzere oldukça kapsamlı bir sonar sistemi, işte sağlamlaştırılmış yapı, askeri standartlara uygunluk, işte savaş yönetim sistemine entegrasyon vesaire ayrıntılı özellikleri bu şekilde, akustik veri kaydetme özelliği vesaire. Aktif ve pasif modda çalışabilme, otuz iki hedef aktif modda takip, sekiz hedef pasif modda takip vesaire. Gemide bu Fersah karineye monteli sonar büyük ihtimal olacak. Aynı zamanda mayın avlama gemisinde işte su üstü darbeli L P I radarlarında ki Alper iki yüz N radarının olması yüksek ihtimal bulunmasını bekliyoruz. Tabi bu da yine yani Alper iki yüz N'nin bulunması yine tahmin. Onun da teknik özellikleri bu şekilde. Peki diyelim ki mayın avlama gemisi bu görev kapsamında işte mayınları veya bir kısmını tespit etti. Nasıl bunu imha edecek? Burada da mayın avlama gemisindeki diğer sistemler işin içine giriyor. İşte dinamatik, dinamik otomatik çizim sistemi vesaire diyor. Ancak burada tabii ki kastedilen uzaktan kumandalı araç, R O V otonom sualtı aracı, insansız su üstü aracı ve sarf edilebilir mayın imha araçları işin içine giriyor. Yani diyelim ki mayın tespit edildi. Buraya mayın gemisi direkt yanaşmıyor. Onun yerine insansız deniz araçlarını gönderiyor genelde. Bu mayınların tam konumunun tespit edilmesi veya imhası amacıyla kullanılıyor genelde bu durumda. Türk Deniz Kuvvetleri'nde de yine kullanılan ve kullanılması muhtemel olan birçok insansız deniz aracı var. Ancak tabii bunlar çok kapsamlı. Yani kamikaze insansız deniz araçlarından üzerinde silah taşıyan çeşitli insansız deniz araçlarına kadar işte otomatik tüfekle ve çeşitli radar sistemleriyle donatılmış insansız deniz araçlarından üzerinde füze sistemlerinin bulunduğu insansız deniz araçlarına kadar çok kapsamlı insansız deniz araçları var. Ki bunlarla da ilgili videolar var ve devamı da gelecek. Deniz Kuvvetleri oynatma sitesinden bulabilirsiniz. Ancak mayın imha aracıyla amacıyla kullanılacak olan yerli bir insansız deniz aracı kullanılacak mı o belli değil. Yani insansız bir deniz aracı, hem insansız su üstü bir deniz aracı kullanılacak hem de insansız su altı deniz aracı kullanılacak diyor. Ancak bunların hangisi olduğunu, hangi işte ürünler olduğu söylenmiyor. Tabii ki insansız deniz araçlarında su üstünde kullanılacak olanları genelde yüzey mayınlarının tespiti ve imhasında kullanılmak amacıyla kullanılıyorlar. Ancak mayınlar sadece su üstünde de olmuyor tabii ki. Su altında belli derinliklerde bulunan mayınlar da var. Yani işte on metre, yirmi metre gibi aralıklarda salınan, daha doğrusu beş on metre aralığında daha çok salınan mayınlar var. Çünkü gemilerin bilindiği üzere draft, yani su çekimi işte beş metre on metre civarında oluyor. İşte çok büyük gemilerde on metrenin üzerine çıkabiliyor. Bu sebeple mayınlar genelde su yüzeyinin işte beş metre altı civarında oluyor çoğunlukla. Veya su yüzeyine çok yakın veya su yüzeyinde de olabiliyorlar. İşte su yüzeyine çok yakın veya su yüzeyindeki mayınların genelde işte tespitinde ve imhasında genelde insansız su üstü deniz araçları kullanılıyor. Tabii bu araçlar da gidip doğrudan mayına çarpıp patlamıyorlar. Sonuçta bunlar da mayının tam tespiti, tam konumunun tespit edilmesine ve patlatılmasında, imha edilmesinde kullanılıyorlar. Ancak bu imha işlemi genelde tek kullanımlık mobil mayın imha şarjıyla yapılıyor. Yani bu tarz ürünlerle, tek kullanımlık ürünlerle, çünkü tabii mayın imha edildikten sonra artık kullanılamaz hale geldiği için yine insansız olarak mayın imha edilebiliyor ki bunun da işte teknik özellikleri bu şekilde iki buçuk metre boy, işte çapı yaklaşık sıfır kırk beş yani yarım metre yakın, işte altı knotlık bir hızı var, üç yüz metrelik çalışma derinliği var vesaire. Ağırlık yüz kilogram, patlayıcı taşıma işte yirmi beş kilogram vesaire. Bu da Gata Elektronik tarafından geliştirilmiş olan mayın imha şarjının daha yakından, işte daha yüksek çözünürlüklü görüntüsü. Yani eski tip mayın gemilerinde daha çok dalgıçlar mayınların imhasında kullanılıyordu. Ancak tabii bu yeni gemide, yeni tip mayın gemisinde hem dalgıçlar da var ancak bunun yerine aynı zamanda insansız su üstü deniz araçları, yani insansız deniz araçlarının, su üstündeki insansız deniz araçlarının ve su altında kullanılan insansız deniz araçlarının yeni tip mayın gemisiyle birlikte mayınların imhasında, tespitinde ve imhasında kullanılması bekleniyor. Yani mayın arama, tespit ve imha da kullanılması bekleniyor. Mayın su altındaysa da dediğimiz gibi R O V tipi cihazlar, yani su altında çalışan cihazlar, insansız deniz araçları mayın tespit ediyor ve yine tek kullanımlık mayın imha şarjı sayesinde o mayın imha ediliyor. Yani kısaca insansız su üstü veya su altı araçlarıyla mayının tespiti, araması, tespiti ve yine aynı şekilde insansız araçlarla imhası bu yeni geminin özelliklerinden. Hatta ilerleyen aşamalarda bu gemilerin tamamen insansız ve otonom olması bekleniyor. Aynı zamanda donanmadaki birçok geminin de otonom olması ile ilgili fikirler var. Ancak tabii bunlar daha çok kavramsal aşamada. Pratik örnekleri ise genelde küçük insansız deniz araçlarıyla sınırlı durumda. Ancak bunların da yakın zamanda daha büyük artık işte bot veya korvet versiyonlarının da gelmesini bekliyoruz. Ama tabii bunlar zamanla olacak şeyler. Bunun dışında geminin tahriki iki adet dizel makineyle olacak ki iki adet dizel makine kullanılacağına göre kullanılacak sistem çok yüksek ihtimalle CODAT sistemi, yani Combined Diesel and Diesel. Basit şematik görseli de bu şekilde Türk donanmasında yaygın olarak kullanılıyor zaten bu sistem. Dizel makineler genelde işte gaz türbinlerine göre daha az yakıyorlar ancak daha az hız sağlıyorlar. Zaten geminin maksimum hızının on dört knot olmasından da bu belli. Bunun dışında gemide iki adet C P P veya V C P pervane olması bekleniyor diyor. Yani ikisi de olabilir. C P P pervaneleri daha önce açıklamıştık. Kontrol edilebilir hatveli pervane demek. Yani kontrol edilebilir pervane derken kastedilen şey şu. Pervane eğimi motorun üretebileceği maksimum gücü emecek şekilde değiştirilebiliyor. Bu sayede tüm dönüşlerde yüksek verim elde edebiliyor. Ani manevra kabiliyeti ve şaftın dönüş yönünü değiştirmeden ani bir şekilde itki yönünü değiştirmek, yakıt tüketimini azaltmak gibi ve ani manevralar yapabilmek gibi önemli özellikleri var bu C P P pervanelerin. Ancak burada V C P pervane kullanılması da yüksek ihtimal. Zaten C P P or V C P demiş ve bu şekildeki pervaneye bakarsak bu V C P'ye daha çok benziyor. Yani bu şekildeki pervane, bu da V C P pervane. Yani gemideki görsel bu C P P pervanelere benzemiyor. Ve gemide de işte or V C P, yani or C P P deniyor. Yani V C P or C P P dediğine göre ve şekildeki pervanelerin görünümüne bakarsak anlaşılan bu gemide kullanılacak pervane V C P pervaneler ki bunlar nedir ondan da bahsedelim kısaca. Bu pervaneler itme yönünü neredeyse anında değiştirebildiği için çok yüksek bir manevra kabiliyetine sahipler ve römorklarda ve feribotlarda yaygın kullanılıyorlar. Yani C P P pervanelerin de manevra kabiliyeti yüksek ancak bunun daha da yüksek diyebiliriz. Neredeyse anında dönüş yönünü değiştirmek gibi bir özelliğe sahip ki V C P pervanesinin çalışması, işte aktarılan kaldırma kuvveti, bir bıçağın izlediği yol, bunun gibi ayrıntılar şekilde görüldüğü üzere. Tabi bu bıçağın izlediği yol, bu mekanizmanın hareketi daha çok işte mekanizma tekniği dersiyle alakalı bir durum. Ancak teknik ayrıntılara girip konuyu uzatmaya gerek yok. Düşük akustik imza, rotorun belirli bir itme kuvveti için çok hızlı dönmesine gerek kalmaması nedeniyle kavitasyonu genellikle pervane uçlarında oluşuyor. En aza indirerek cihazın mayın tarama gemilerinde kullanımını kolaylaştırıyor ve mayın tarama gemilerinde de bu V C P pervaneler çok yaygın olarak kullanılıyor. Bu kavitasyon meselesi de daha çok hidrolik makineler dersiyle alakalı bir konu. Genelde hidrolik sistemlerde hidrolik sistemlerin tahrip olmasına sebep olan bir etki diyebiliriz kavitasyon için. Akışkanın basıncı düşünce işte su buharlaşıyor, sonra tekrar patlıyor vesaire. Ve pervanelere veya işte deniz üstünde karada kullanılan işte pompalara vesaire fazlasıyla zarar veriyor. Ancak burada V C P pervanelerde konu daha çok hani hasardan da çok akustik izin azaltılması, işte sessiz bir şekilde çalışması ve ani bir manevra kabiliyeti sağlaması. Bu sebeple mayın avlama gemilerinde V C P pervaneler çok yaygın olarak kullanılıyorlar. Ki M H V elli beş gemisinde de kullanılması bekleniyor. Aynı zamanda mantıklı da zaten. Yani görüldüğü üzere gemide pervane sisteminden gemideki kullanılan çeliğe kadar özellikle tespit edilmeden gizli bir şekilde görevin yapılması ve mayın avlamaya yönelik, mayın imhaya yönelik bir tasarım tercih edilmiş. Aynı zamanda insansız sistemler de yaygın olarak kullanılıyor. Bu sebeple de aslında yeni tip mayın gemisi denmesi mantıklı. M H V elli beş yeni tip mayın avlama gemisinin genel ve teknik özellikleri ve ayrıntıları bu şekilde. Bu ve benzeri videoları daha sık kaçırmamak için abone olabilir, beğenebilir ve hype'layabilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi, sorularınızı ve eklemek istediklerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.